Evdeyim ama ev modunda olmaktan sıkıldım an. Bebişi kontrol. Eşofman mı giymeliyim? Komşumu davet ettiğim için kot mu giymeliyim? Kiloları verene kadar alışveriş yapmayacağım deyip en sonunda mecburen aldığım o kotlardan biri. Ama bende bile şu an çok iyi duruyor. Şöyle siyah bir kemer ve şu triko yelek güzel olabilir. Oyuncak avında yaralanmış oldum. Bu tabloları yeni astım, beğendiniz mi? Beyaz trikomsu bir atlet nasıl olur acaba? Hala bana olabilen tek kemer. Hemen giyiyorum. Bakın şu emziren anne sorunsal. Pantolonu genişletmem lazım. Biliyor musun sen karnındayken bu kilolar alındı. Afacan. Bu nasıl bir sıcak? Bu mesafeden bakınca zayıfım aslında. Şu olayı seviyorum. Benim hoşuma gidiyor. Bu ürün neden mesela hala Buğra'nın banyosunda duruyor? Ben buna el koydum. Şöyle iki pompa alıyorum. Ve önce saç uçlarımdan geçiyorum. Stüdyo daha şimdiden Aren'in en merak ettiği oda. Önce kaşlarımı sabitleyeceğim. Böyle hazırlanmaları çok seviyorum. Şunu deneseydik keşke. Yine bitmiş olan NYX Bare With Me. Niye bu susmuyor? Ha, sustu. <laughs> Bu dünyanın en güzel ürünü. Firework herhalde benim en az uyguladığım maskara olabilir. Çünkü yoğun yoğun yapıyor kirpikleri ve fazla makyajlı görüyorum. Arkadaşım karşı komşum. O yüzden mont giymeyeceğim. <laughs> Ayakkabı olarak kocamın Crocs'larını giyeceğim. <laughs> Annem hep der ki eşiğinde durduğun kapı açılır. Çok doğru. Mesela ben hep bahçe katında yaşamak istemiştim. Bahçe katında yaşıyorum. Ben hep böyle Friends'teki gibi bir karşı komşumuz da olsun istemiştim. Öyle. Şehir dışında yaşamak istiyordum. Keşke şehir adı verseymişim çünkü Düzce. Teddy tintleri ben seviyorum. Teddy tintlerin şöyle bir handikapı var. Eğer Teddy tinti çok sürerseniz yapış yapış olabiliyor. Bu ürünün olayı bu Kore dudak trendi. Yani az uygulayıp blurlu efekt elde etmek. Doğru uygulandığında ürün yapış yapış olmuyor ve sonsuza kadar dudağınızda kalıyor. Allık seçeceğiz. NYX'in bu Bridgerton serisinin allıklarına mest oldum. Temiz bir fırçayla uygulamak istiyorum ve bir tane temiz fırçam var. Yine şu rengi uygulayacağım. Aşırı soft bir renk. Çok büyük bir fırçayla uyguladığım için çok pigmentli bir ürün olmasına rağmen böyle aslında daha rahat oldu. Bakın içinde bayağı böyle minik sedefler var. Gözenek görünümünü arttırmadan sağlıklı duruyor. Bu benim çok kullandığım bir far değil. Niye çok kullanmıyorum? Çünkü bir kere açamıyorum. İkincisi bu 200 numaralı tonu. Sadece makyajıma bir ışıltı katmış oluyor. Like'ın şöyle bir stick farı var. Kahverengi. Gözümün altından geçeceğim. Alt kirpik diplerimden. Sevdiğim bir detay. Karşı komşuma gideceğim için şunu alıyorum. Şunu alıyorum. <laughs> Çoraplarımı görmeyin çünkü ten rengi. Ne düşünüyorsunuz bu içerik hakkında? Beğenmeyi, kaydetmeyi, arkadaşınla paylaşmayı, yorum atmayı unutma. Artık takipçimiz artsın lütfen ya.